Günlere sen sebep oldun. Hani mutluluktu bu aşkın sonu. Selam canlar. Bugün videoyu geç açtım. Gene bahçeyle mahçeyle uğraşıyorum. Şu kapıyı çekeyim, gene telif yemeyeyim. Az bir şey çalma hakkımız var sadece. Bugün daha yağmur başlamadı. Yağmur yokken de ben de gene biraz ağaçları maaşları kestim. Valla saçıma başıma hep döküldü. Annem e, Leylak'ın e, şeyinden istedi. T, e, neyinden istedi? Fidesinden istedi. Onlardan kestim. Suyun içine koydum annem için. E, ben gidene kadar inşallah birazcık şey olur, köklenir. Ben de bugün ne yaptım biliyor musunuz? Bakın. Kabakları ektim. Kabaklar artık çiçek açmaya başladı. Ama ikisini bir saksıya ektim. Bir de kıl biberlerim vardı. Onları da şöyle etrafına ektim. Çünkü e, iyice o şeyde büyüdüler. Bir burada deneyeceğim bakayım artık. İnşallah olurlar. Bir de şu saksıya ektim. Ee, daha da var şeyde, mutfakta var daha. Sadece şimdilik bunları ektim. Acaba diyorum asma ağacının dibine, o saksının kenarlarına eksem olur mu? Bana fikir verin. Ee, saksım az kaldı. İki tane saksım var. Ee, hatta üç tane pardon. Onlara diyorum acaba biberlere mi eksem? Bugün ekemem artık. Üşüdüm çünkü şimdi. Hava da esiyor. Yarına e, acaba diyorum onları eksem mi? Buraya vallahi epey ektim. Ee, emin değilim nasıl olacak, nasıl tutacak. Şansımı deneyeceğim. Ee, bir, iki, üç, dört, beş, altı tane neredeyse bir e, saksıya ekmişim. Buraya da ektim. Burada da iki tane kabak var zaten. Buraya da e, kaç tane? iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane de buraya ekmişim. Vallahi bilmiyorum canlar. Fikir verin. Yanlış yaptıysam fazla zaman geçmeden ben bunları sökeyim bari. Başka yere taşıyayım. E, çünkü toprak, top, toprak, <laughs> toprak yetiştiremiyorum. E, şöyle bir toprağım var. Bir, iki, bir de böyle toprağım kaldı. Şurada bir saksım var. Şunu da almıştım. Bunların altının delinmesi lazım. Acaba biberleri sadece buna eksem tek tek olur mu? Büyür mü bunun içinde? Ne diyorsunuz?
Acaba şeyin, biberin kökü büyük oluyor mu yani, böyle geniş yer mi istiyor bilmiyorum ki. İlk defa deniyorum çünkü e, biberi. Önceki aldıklarım hep hazır süs biberiydi. Bu saksı var. Şurada da bir saksı. Hat, iki tane saksı. Kapım mı çalındı benim? Hello? Ha, postacı gelmiş, kapıyı çalmış. Gamze Hanım sipariş vermiş kendine elbise de onu getirmişler. Bir de TikTok'ta ne gördüm biliyor musunuz? Bu su şişeleri var ya, bunları böyle kesiyorlar. Tamam mı? Tam birbirinden ayırmıyorlar. Sonra böyle tahtalara mesela şöyle şuradan böyle asıyorlar. İçine fide ekiyorlar. Ben de ayırdım bakalım. Öyle. Kaç gündür bu çamaşırlar kurumadı. Bunlarda daha bir şey yok. Leylak da soldu bakın. Artık yavaş yavaş. Anneme onun fidesinden ayarladım. Tereyi de geliyorum gidiyorum yiyorum valla. Daha bir tarafa ekemedim ya. Acayip seviyorum yeşillik. Şöyle. Bu da domatesim zaten. Böyle alt dallarını kopardım arkadaşlar. İnternette gördüm böyle altından dibinden. Bunu salatalığı kesmek lazımmış, koparmak lazımmış. Ağırlık olmasın diye. Hı. Laman bacım demiş asmanda kopar da şey yap, yaprak sar. Daha yaprak sarmak için olmadı. Bak bunlar biraz büyük ama daha yetişmesi lazım. Canlarım benim. Daha orada var bakın uzuyor. Herhalde bu gidişle şu ağacı şu ağacı belki keseceğim buradan ki ya da bunu kuruyunca dibinden alacağım. Şu asmaya yer olsun diye. Yani pek kesmek istemiyorum ama başka çarem yok. Şey yapmak istiyorum. Hmm, teras gibi bir şey oluyor ya hani asmalar üstüne böyle sarkıtıyorsunuz. Öyle bir şey yapmak istiyorum. Buraya daha başlamadım. Bir aklım diyor ki e, biberleri, salatalıkları al buraya ek. Ama buraya da bana çok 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 toprak lazım.
Bilmiyorum. Neyse şu saksıları götüreyim yerine. Evet, bahçedeki işlerimi hallettim arkadaşlar. Çamaşır yıkanıyor, kurutmaya atılıyor. Kaç posta koydum makinaya? Vallahi saymadım ama epey <laughs> çalıştırdım yani. En az üç dört kere bugün çalıştı çamaşır makinesi. Daha da bitmedi. Evin halini görseniz var ya, şok olursunuz. Her yer dolu. Şöyle az bir şey size çekeyim, <laughs> göstereyim. Bakın bunlar Gamze'nin yıkayıp kuruyanlar. Hepsi siyah benim gibi. O da daha çok siyah giyiyor. Bunlar hep katlanacak, yerleşecek. Bu sadece koltuğun üstündekiler, yerdekiler hariç yani. <laughs> Ee, çünkü dedim hani yıkayalım edelim, rütubet nem kokuyor ya. Ee, o yüzden e, şey olsun. E, doşeye koyalım, çekmeceye yerleştirelim. Ondan sonra yazın Türkiye'ye götüreceklerini ayırsın. Ee, okul başladığında götüreceklerini ayırsın. Gerisini çekmecelere işte yerleştirelim. Boşu boşuna yük yapmasın veya giymediklerini ayırsın. Bir sürü bir sürü şey var. Eşya var yani. Ee, bakalım. Cumartesi, pazar belki gene gideriz. Belli değil. Kalanları da alalım. Anahtarı teslim edelim. Öyle. Ben de şöyle simit de ısıttım, ekmek de ısıttım. Yanına da beyaz peynir, Gamze başka bir şey yiyor. Ben de karpuz, ekmek, peynir yiyeceğim. Bugün günümü böyle dolduracağım. <clears throat> Ondan sonra e, iş yapmaya devam edeceğim tabii ki. Ertesi günden tekrar selam canlar. Bisikletler gelip geçiyor. Evet, ben uyandım. Saat on ikide randevum var. E, spor salonunda. Onlarla görüşmeye gidiyorum. Ölçülerim ölçülerim alınacak galiba. Doktor önerdi yani. Ee, işte bakalım birazcık spor yapmaya çalışacağız. <laughs> Ay, telefon tutamadım. Ee, ölçülerim alınacak artık. Bir hoca verirler mi vermezler mi yanıma bilmiyorum. Ee, düzenli bir şekilde spora gitmeye çalışacağım. Ee, Türkiye'ye gidene kadar verebilirsem inşallah birazcık kilo da veririm. Yoksa artık geldikten sonra devam edeceğim. Çünkü Böyle kendi kendime o kürdür bu kürdür onunla olmuyor. Tabii ki spor da lazım. Malum havalar da burada her zaman güzel olmadığı için e, kapalı bir yerde yapmak belki daha iyi olur. E, çünkü kilolar rahatsız ediyor artık, yani ayaklarım zorlanıyor. Hemen yoruluyorum. Bakın iki üç dakika oldu yürümeye başlayalı, hemen belime ayağıma ağrılar girdi. Nefes nefese kaldım. Bunu düzenli bir şekilde yapmak lazım ki faydalı olsun. Ah. Vallahi belim ağrıdı. Öyle. Çoktandır bu taraflara da gelmiyorum, ara ara gittiğimden beridir. Şeylere bakıyorum da bahçelere. Millet ekiyor vallahi. Görünüyor mu? De parmaklar var, görünmüyor. Millet ekiyor, biçiyor yavaş yavaş. Ben de işte Türkiye'ye gideceğim diye hani fazla da şey yapmak istemiyorum. Belki geldikten sonra devam ederim. Ee, çünkü o ektiklerini taze taze koparıp yemek daha lezzetli. Ee, ben Türkiye'deyken çıkarsa yani komşum tamam dedim ona, sen kopar ye, yiyeceksen ye de e bana da kısmet olsun yani de ben de yiyeyim. Öyle. Hava serin ama güneş yok. Bakalım, bence yarın güneşli olacak. Hmm. Abo. Bakın nasıl gidiyor. Gördünüz mü? Hep tozuttu her yeri. Hadi bakalım. Sonuçları size söylerim. Eve geldim canlar. Çok oldu geleli de. Şarjım azdı. Şarja taktım telefonumu. Telefon konuşmaları falan yaptım. Arkadaşımla konuştum. Ee, anca telefonu elime aldım. Ee, tansiyonumu ölçtüler sadece. Ee, boy, kilo, e, bel çevresi falan. Onu dediler e, tatile git gel ondan sonra yapalım. Ee, çünkü tatile gittiğin zaman illa insan kilo alıyor ya. <laughs> O yüzden dedi tatile git gel. Öyle ölçülerini alalım. Ondan sonra e, başlayalım dedi. Tarih belirleyelim. İlk birkaç gün mü birkaç hafta e, böyle bir tane hoca olacak yanınızda. O size makinaları nasıl kullanacağınızı, nasıl yapacağınızı falan filan öğretecek. Ondan sonra siz kendi kendinize artık öğreneceksiniz, kullanacaksınız makinaları. İster yüzme, yüzme yaparsınız, ister spor e, aletlerini kullanırsınız.
Ben dedim ben sadece spor aletlerini kullanmak istiyorum. Sadece onun için bir fiyat var mı? Dedi maalesef yok. Sadece spor aletleri ve yüzme için bir paket var. Tüm e, aktivitelerden faydalanmak için ayrı bir paket var ve sadece yüzme için ayrı bir paket var dedi. Dedim ben yüzemiyorum. <laughs> Ben korkuyorum dedim. Benim yüzeceğim havuz bir tek çocuk havuzu olur dedim. Orada yüzerim anca. Onun haricinde öbür havuzlarda yüzemem <laughs> dedim. Çünkü o havuzların hem suyu soğuk oluyor hem de derin oluyor. Deniz gibi. Ee, o yüzden ben korkuyorum. Ayağım yerden işte demiştim daha önce, ayağım yerden kesildiği zaman panik yapıyorum. Ee, neyse. Randevu aldım. Temmuz'da artık geldikten sonra inşallah e, düzgün bir şekilde spora başlayacağım. Hem e, sağlığım için, ayağım, belim için hem de kilo vermek için. Biliyorsunuz zaten bu ayakları e, no, evet, bu gövdeyi bu ayaklar çekiyor. O yüzden şey yapmak lazım. Dikkat etmek lazım. Zayıflamak lazım. Öyle. Bugün de basküle çıktım. Yarım kilo vermişim sanki. Yani seksen ikiyi gördüm çok şükür. E, seksen üçtüm çoktandır. seksen ikiyi gördüm. Yani bakalım artık gidene kadar kaç olacağım. Öyle. Benden bugünlük bu kadar olsun. Ee, videom valla birazcık şey oldu. Karışık kuruşuk oldu galiba. Ee, dün biraz çektim. Bugün biraz çektim. Ee, kaç gündür doğru düzgün bir şey çekemiyorum. Ee, her zaman dediğim gibi. Çünkü izlemeler az olunca inanın hevesim gücüm kalmıyor. Kapak resmi de yapmayacağım belki buna. Yani kapak resmi de yapmayacağım. Baktım çünkü bazı videolara hiç kapak resmi falan da yok. YouTube ne verdiyse o kapak resmini kullanıyorlar. Belki ben de öyle yaparım. Öylelere daha çok izleniyor çünkü. Ee, onu yaparım belki. Hemen iki dakikada editleyeyim, montajlayayım, paylaşayım. Kendinize iyi bakın. Hepiniz Allah'a emanet olun. Ee, Rabbim ne duanız, ne dileğiniz varsa kabul etsin. Benim de. Ee, benim de kabul etsin. Ee, öyle işte. Sonra bakalım birkaç güne inşallah işte e, Gamze'nin oraya gideceğim. Eşyalarını halletmeye. Hala çamaşır yıkıyorum. Bir görseniz bahçeyi. Bakın burada bir sürü çamaşır var, yıkandı. Burada duruyorlar. Bir de şurada var. Görünüyor mu? Şunlar Gamze'nin <laughs> kırlentleriyle koyunu. Şurada da şeyi var. E, çamaşır teline astım.
Dedim yağmur yağmadan kurusun onlar. Öyle. Ha kızım?
Bağlamıştım, çıktı.
Tamam, bağlama o zaman. Hadi.
Çok ölü gözüküyor.
Biz de işte Gamze'yle bir markete gideceğiz. Benim sütüm e,
Ben de mi geleceğim?
ben sen gideceksin ya zaten kıyafetleri geri vermeye. Ben de kahve, süt, şeker meker için gideceğim.
Süper.
Öyle. Gamze belki evine gidecek işte.
Beni gösterme.
Beni gösterme. Tamam, seni göstermiyorum. <laughs> Öyle. Hadi bakalım. Hepiniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.